Samsunspor benim için neyi ifade ediyor? Her şey ya. Yani
Laying soft against your skin, like the shadows on the wall. Laying soft against your skin, like the shadows on the wall.
mesela beni en çok mutlu eden, beni en çok üzen e, şirketimin adı Samsun mesela. Ve arkadaşlarla konuştuğumda şunu söyledim dün. Yani kırk yıllık arkadaşlarımla aldığım heyecan, zevk ki iki üç senede tanıdığım Samsunspor'la yani yanına yaklaşamıyorum. Yani Samsun dediğin, Samsunspor dediğin zaman akan sular duruyor.
Laying soft against your skin.
Bu kitabın doğuşu, e, böyle bir şeye ihtiyaç olduğuna, yani böyle bir şeye ihtiyaç olduğuna kanaat getirdim. Çünkü Samsunspor çok büyük bir camia. Yani ben bunu diye diye yani dilimde tüy bitti. Aşırı büyük bir camiayız ama bunu gençler farkında değil. Yani şu an on iki yirmi dört yaş arası Samsunspor'un ne kadar büyük camia olduğunu, ne kadar büyük bir geçmişe sahip olduğunu e, farkında değil, bilmiyorlar. Ve bu şehrin çocuklarının bunu bilme zamanı geldi. Samsunspor e, benim gözümde on beş senedir Süper Lig'de değil. Arada bir sene var ama ben onu saymıyorum yani. Bu demektir ki yani beş yaşındaki bir çocuk şu an yirmi yaşına geldi, Süper Lig'i ilk defa görüyor. Herkes, herkes şeyi bekliyor. Başkası yapsın. Hani ben de onu bekledim. Bunu yapılması lazım. Birisi yapsın. Sonra dedim herkes benim gibi düşündüğü için kimse bir şey yapmıyor. O yüzden elimi taşın altına koymaya karar verdim.
Ee, Mehmet Yılmaz kardeşimin Samsunspor'la ilgili e, tarihçesi, statla ilgili derlemeler, Samsunspor tarihiyle ilgili anılar, Samsun şehriyle ilgili anılar, şehri Samsun'da. Bunlara bir yenisini ekliyor. E, elli beş tane Samsunspor tarihinde yer almış portreler. Bunlar içinde bir tanesi de benim ve bundan müthiş bir mutluluk duyuyorum. Samsunspor'la ilgili e, her olumlu olayda e, içinde yer alabilmek, olumlu bir şeyde ismimin geçmesi, yaşanmış Samsunspor'la beraber yaşanmış bir hayatın e, anlamsız olmadığını, yaşananların artısıyla eksisiyle boşa gitmediğini e, göstermesi açısından benim yaşımda kıdemli bir Samsunspor taraftarı için e, çok hoş bir şey. Mehmet kardeşimize teşekkür ediyoruz. Samsunsporluk böyle bir şey. Bir gün taraftar olursunuz, bir gün başkan olursunuz. Ama önemli olan e, en üstte yer alsanız bile bence başkanlık Samsunsporlu olmanın yaşayabileceği en büyük onurlardan bir tanesi. Ama hepimiz taraftarız. Dün başkandık, bugün de şimdi maça gideceğiz taraftar olarak. İyi ki Samsunspor var. İyi ki Samsunsporluyuz. İyi ki Samsuncuyuz. Samsunluyuz. Ee, ben çok mutluyum. Ömrümün kalan dönemini de e, devamlı mücadelelerle geçirip keyfini süremediğim şehrimde geçirme kararı aldım. Ve iki senedir de e, evimi Samsun'a taşındım. E, çok şükür hayatımın en keyifli zamanlarını yaşıyorum. Bütün Samsunspor ailesine, Samsunspor camiasına saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum Mehmet'e tekrar.
Samsunsporlu olmak çok farklı bir duygu. O kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Ben buradan giderken Galatasaray'a e, yedi milyon iki yüz bin dolarla alakalı gittim. Hiç parayı düşünmedim. İsmail Uyanık'a da parayı bile sormadım. Bizim aldığımız iki yüz üç yüz bin dolardı. yedi milyon iki yüz bin dolar Samsunspor'a kazandırdığım için çok mutluyum. Geri dönüşte de iki sene sonra Trabzonspor istiyordu beni. Trabzonspor çok büyük paralar veriyordu. Ben İsmail Uyanık'ın bir sözüne Samsunspor'la alakalı boş mukavele imza attım. Benim Samsunsporluluğum parayla pulla ölçülmez.
Samsunspor atakta. Kayıs'ın pası Serkan Aykut göğsüyle indirdi. Düzgün vuruş, iki bir öne geçiyor Samsunspor.
Beraberlik golünden iki dakika sonra bu kez
Onun için bu memleket benim için yaşadığım, sevdiğim, mutlu olduğum, arkadaşlarımla paylaştığım çok güzel bir şehir. Onun için bizim Samsunsporluğumuz tartışılmaz. Senelerimiz geçti. Gol kralı oldum bu şehirde. Bu şehirde Samsunspor'da gol kralı olmaktan da çok mutluyum. otuz gol attım. E, tarihe geçtim. E, sevgiyle alakalı her şeyi yaptım bu şehir için. Ama bu şehir de bana çok şey verdi. Arkadaşlarımla, dostluklarımla, sevdiklerimle, ailemle, arkadaşlarımla. Onun için bu Samsun şehri bizim için çok farklı bir yeri var. Hele ki benim için daha farklı bir yeri var. Onun için burayı çok seviyorum. Samsunsporlu olmaktan, Samsunspor'da forma giymekten, takım kaptanlığı yapmaktan, gol kralı olmaktan da çok büyük haz duyuyorum. Bütün Samsunlara sevgimi, saygımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
I saw a savior, savior come my way. I thought I'd see it in the cold.
İnanılmaz duygu. Sizin gibi arkadaşlar da bunları defalarca işledikten sonra e, bu özellikle kitapta da senin çok büyük emeğin var. Kitabın içinde yazılmasında da bizim fikirlerimizi, anılarımızı aldığın için şu anda da teşekkür ediyorum. Yani sizin gibi arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızın bizi bu şekilde e, bir değer olarak görmesi bizim için gurur verici. Yani Samsun'da e, doğdum, Samsun'da büyüdüm. Böyle bir e, kelime var. Samsun'da inşallah nasip söyleyeceğiz. Yani elli beş kişinin içerisinde, bu portrenin içerisinde beni de koymak inanılmaz gurur verici bir olay. Yani memleketimiz çok güzel bir memleket. E, değerlerimiz ta temel abilerden itibaren başlayan bir değerlerimiz, bir silsilemiz var. Bunlara sahip çıkmamız lazım Mehmetciğim. Ben bunu yıllarca, defalarca, sen bunu kitaplarında yazıyorsun. Ben de konuşmalarımla, kelimelerimle, tavırlarımla, davranışlarımla devamlı insanların gözüne sokmaya çalışıyorum. Bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Bu değerler bizim için çok önemli.
Kullanacak. Üç Samsunsporlu'nun bulunduğu yere Yılmaz'dan sekti. Mehmet'ten yükseldi. Celil geliyor. Kafa vuruyor. Samsunspor.
Ya müthiş bir duygu. E, şimdiki nesil e, bizim kadar şanslı değil. Çünkü bizim zamanımızda bir T R T vardı. Onu da doğru dürüst seyredemiyorduk. Sadece Samsunspor ordusu bizim gözümüz içine batıyordu. Maçlara ufakken Samsunspor'u izlemeye giderdik. Çok fazla izlediğimiz takım olmuyordu. Otomatikman de Samsun'a aşığı bir nesil olarak yetişiyorduk. Şu zamanda öyle değil.
Öyle ki yani e, bütün kanallar gözünün içine sokuyor diğer takımları e, büyüterek ister istemez e, Samsun'daki bazı nesilde yeni çıkan yeni nesiller de bundan etkilenmiş olabiliyor. Ondan dolayı biz çok daha şanslı bir nesildik. Zaten Samsunspor formasını giydiğimde inanılmaz bir heyecan içerisindeydim ve o formayı bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk defa giydiğimde e, o duyguyu televizyondan izlediğim, televizyondan gıptayla e, izlediğim futbolcu abilerimizin arasında olmak benim için müthiş bir şeydi. Tabii hayal ettiğim şeyler vardı. Bunlardan en önemlisi Samsunspor'du. Hayalim gerçekleşti. Yani inşallah yeni nesildeki arkadaşlarımız da bizden sonra çok fazla çıkan olmadı. Ee, inşallah bizden sonraki neslin bu hayallerini gerçekleştirme adına Samsunspor onlar için bir e, anlam teşkil eder diye düşünüyorum.
Şimdi bu projede benim için çok önemli iki kavram bir araya geldi. Bunlardan birincisi Samsunspor, diğeri ise kitap. Çünkü kitap medeniyet demektir. Dünyada tarihi sürece baktığımızda da bütün medeni toplumların kitap kültürü üzerine kurulduğunu görürüz. E, bu anlamda ben iki bin dokuz yılında iletişim yayınlarından çıkan Kırmızı Beyaz Samsunspor'u hazırladıktan sonra e, İstanbul Samsunsporlar Derneği'ndeki arkadaşların ricası ve onların çok güzel bir projesiyle birlikte her yıl bir Samsunspor kitabı kapsamında e, başka Samsunspor kitaplarına da katkıda bulunmuştum. E, fakat e, Belçika Dükü <laughs> lakaplı Belçika'da yaşayan çok iyi bir Samsunspor'da dostumuz e, Yüksel Tok'un e, bir, bir planı vardı, bir projesi vardı. Samsun'daki Samsunsporlu çocukların e, var olması için, devam etmesi için çocuklara kitap hediye edilmesiyle alakalı. Burada da benim uzun süredir aklımda olan Samsunspor tarihinden elli beş portre kitabını oluşturmaya çalıştık. Çalışmalara başladık. elli beş portre için isimler belirledik. Ee, bunu şu, şunu söylemem gerekiyor. Buradaki e, kriterlerimiz Samsunspor tarihi olduğu için e, yeni zamana ait isimlere yer vermedik. Eskilerden de elbette hak eden bazı isimler vardı ama elli beşte sınırlı olduğu için onlar da yer bulamadı kendisine. E, fakat bu hak etmedikleri anlamına elbette gelmiyor. Belki yeni çalışmalarda onlar isimlerine de yer verilecektir. Velhasıl Samsun'daki çocuklara, çocuklarımıza Samsunspor sevgisini aşılamak için böyle bir proje geliştirildi. E, Yüksel Tok'un katkıları, işte Samsunspor camiasına mal olmuş abilerimizin, başkanlarımızın destekleri ve Eflatun Kitap Evi'nin de e, katkılarıyla elbette ki böyle bir proje ortaya konuldu. E, iyi de olacak çünkü Samsunsporluluğu ya statta öğrenirsiniz ya kitaplarla, yazılarla öğrenirsiniz. Çocuklarımız için iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum herkese, emeği geçenlere.
Kitapla alakalı ilk teklif geldiğinde gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü bizim hayatımız Samsunspor ve Samsunspor'la ilgili bir kitabın editörlüğünü yapma teklifi gelmişti bana. Bu muhteşem bir duygu gerçekten. Aslında eee, kitabın editörlüğünü yaptım ama düzeltilecek yerleri noktasında kitabın yazarı zaten çok kaliteli olduğu için çok da iş düşmedi desem yeridir. Anlatılan kişilerin Samsunspor adına yaptığı harika işleri okumak çok büyük keyif verdi. Bu arada yazarıyla birlikte kitabı ilk okuyan olmak da çok değerliydi gerçekten benim için. Mehmet abiye ne kadar teşekkür etsem azdır. Efsane isimleri biz zaten tanıyorduk. Ee, yakından biliyorduk ama hayatlarını okumak, portrelerini okumak e, gerçekten çok güzel oldu. Hayatlarına dokunmak, bu hem de biraz gerçek manada dokunmak çünkü ufak tefek dokunuşlar yapmak zorunda kaldım. Bizim için muhteşemdi. Herkese çok teşekkürler bu manada.
Ee, bizi çok heyecanlandıran bir proje oldu. Samsun'a katkı sunmayı düşünürken yapabileceğimiz en iyi işlerden birisi geldi. Ee, bu sebeple Eflatun Kitaplar olarak Samsunspor'la elli beş Portre'yi yayınlamak bizim için çok onur verici olacak. Dosyayı teslim aldık. Dosyanın hazırlanışı, yayına çıkışı, e, ulusal medyaya lansmanı, e, Kütüphaneler Genel Müdürlüğü'ne sunumu e, biz tarafından yapılacak. E, Samsun İl Milli Eğitim Müdürle, e, Müdürlüğü'yle temasa geçip Samsun'daki bütün okul kütüphaneleri için birer tane ulaştıracağız. E, bu arada e, sene sonunda karneni getir, Samsunspor kitabını götür temalı bir projeyle de Samsun'daki çocukların Samsunspor kitabına ulaşmasını e, hedefliyoruz. Samsun'un e, hak ettiği yere ulaşması e, anlamında e, dosya çok güzel hazırlanmıştı. E, çocuklarla bu entegre olursa e, çok verimli sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. E, ve bu projeyi de e, Samsun'dan başlayarak uluslararası bir proje haline getirmeyi planlıyoruz. E, Eflatun Kitap Kafe e, şu anda Samsun'da Türkiye Yayıncılar Birliği'nin bağımsız kitapçı olarak gösterdiği tek nokta. E, bu arada Eflatun Kitap Evi'nin Eflatun Kitaplar diye yayın evinde kurduk. Samsun'un e, kültürel kitaplarını, e, değerlerini, yazarlarını yayınlayacak bir yayın evi e, formuna dönüştük ve Samsun'un kent kültürüne, tanıtılmasına e, katkıda bulunmak için bundan sonra Samsunlu yazarlarımızın bütün kitaplarını Eflatun Kitaplar'dan çıkaracağız. Bu anlamda da hem Samsun'dan başlayan bu yolculuğu e, ulusal ve uluslararası platforma taşımayı niyetliyoruz.